Hepiniz ikinci bölümü görüşürüz. Minecraft'ta. Ararız Minecraft'ta. Efendim bunu beğenmişlerse devam ediyoruz oyunumuza. İlk sekiz demir almıştık. sekiz demirler ne yapacağız bugün sizlerle birlikte? İlk olarak üçünü bir kova için kullanacağız. Çünkü yanımızda herhangi bir lav çıkarsa diğerlerini de bir adet kazma yapmak için kullanacağız. Benim biraz daha demir bulmam lazım bu arada gençler. Ve kılıç falan da yapmam lazım böyle. Ne vurabileyim? Dur. Ben baltayla vursam daha iyi olmaz mı? Evet, daha iyi olur. Dur. Bir de meşale yerine bak taşı ve çeliği kullansam. Dur. Aa Allah açık taşıyor. Dur dur. Ben falan görecek miyim? Görmedim, hemen şu demirlerle alalım. Ama bunlar geçici süreliğine bu arada yanarlar, sonra giderler. Sönebilirler yani. Ve büyük ihtimalle de sönecekler. Dedim ve söndüler. Tamam. Buraya bir meşale yeterli. Burada ışığımız var. Tamam. Buradan biraz demirimizi aldık. Demirlerimizi ocağa verelim hemen. Yani bu arada kömürümüz var. Bu iki kömürlü demirler olsun. Biraz daha kömüre ihtiyacımız var. Demir kazmamızı hemen kömürlerimizi alalım. Buldum kömürlerimi, hemen aldım demir kazmamızla kömürleri. Tamam, yedi tane kömür koydum. Onlar orada olurken biz de elmas ve altın aramaya başlayalım. Altın arasak daha iyi olur. Ee, elmas arasak da daha iyi olur aslında. Elmas daha daha iyi olur ama ilk önce bir altın gelişimi de bir, düşünüyorsunuz altın bulmadan elmas buluyoruz. Şu anda kaçıncı katmandayız? Hemen bir katman şeyini de bir alalım. Kaçıncı katmandayız ona da bir bakabiliriz. Koordinatları gösterdi ben. Şu anda bulma ihtimalimiz yüzde bir. Biraz aşağı inmemiz lazım. Yok, yukarı çıkmamız değil, aşağı inmemiz. Heh. İniyoruz. Zombi sesleri de geliyor. Aa, vadi bulduk. Burada olabilir. Burada olabilir. Acilen yukarı çıkıp bir tane kılıç yapmam lazım. İnşallah oradaki şeyler olmuştur. Demirler. Yine de bir bakalım olmuş mu demirlerimiz. İnşallah da olmuştur. Herhalde olmuştur ya. Evet, inşallah olmuştur. Evet, orada bir su falan gördüm. Orada demir olabilir. Ay, elmas olabilir. Şöyle bir bakalım olmuşlar mı? Olmuşlar, altı tane kömür de kalmış. Ee, demek ki onlarla da meşale yapalım.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir adet çubuğumu hemen buraya koyuyorum. Sonrasında bir demiri buraya, bir demiri böyle koyuyorum ve demir kılıcımı yapmış oluyorum. Yani kılıç gibi bir şey çizdik. İşte kılıç var. Şu anda. Şu anda elimde kılıcım da var. Kılıcı aldım ben geziyorum madenlikle. En son buradan gitmiştik, orada canavar sesi duydum çünkü. O yüzden aldım kılıcı yanıma. Hiç yapmadan gidemeyiz çünkü oraya. Artıklar en son bir anda bunu çıkabilirler. Hop. Elmas. Elmas, şaka yapmıyorum, elmas. İkinci bölümde elmasım. Evet. Buradan olmaz ama. İstemiyorum zaten elmas. Üstlerimde de oldu. İlk altınları alalım. Aldım. Elmasına. Buralarda da elmas olabilir ha. Ya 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 ya. Tamam, lava düşmüyor. Tamam, lavı kapattık. Tamam, lava düşmem zaten. Demir umurumda değil. Neyse demirleri de alalım. Lava düşmeyelim ama. Evet tamam. Hem de altınlar ve elmas orada duruyor halen. Unuttum. Doğru, önemli bir... Ya beni buraya çekme bir ya. Ya bir çekme beni buraya. Ya lütfen beni buraya çekme. Ya gidiyorum. Gidiyorum. Ha tamam. Şimdi bunun etraflarını kazdık. Elmas aldım. Elmas. Elmas mı oldu? Neyse gidelim buradan. Ha, elmas bulunmaz çünkü. Kaçıncı katmanda bulduk? on ikinci katmanda mı? on iki. Buraya gidelim. Burada da elmas olabilir çünkü. O yere elmas koymuş olabilirler. De. Şimdi bu ne? Bir dakika.
Evet, burada kızıl taşlar var. Altın mı gördüm ben bir yerde? Benim gözüme mi altın çarptı? Hiç göremiyorum altını. Uy! Bu ne? Bir tane daha elmas. Kılıç yapacağım. Hadi ben bunları ilk kılıç yaparım. Şuraya bir gitmeyebilir miyim? Suyu alayım şuradan. Ben su alamıyorum. Alabilir miyim? Suyu alacağım. Su alamıyorum. Güzel. Bug var. Su alamıyorum. Bug var. Bu oyunda bir iş var. Su alamıyorum. Bu oyunda bir bug var. O yüzden bir moda girip sulu kova almam lazım. Çünkü su alamıyorum. Kova yapsam. Çıkar mı su kova? Kova. Çünkü sulu kova alamıyorum yani. Şimdi burayı alalım. Tamam. Çünkü orada da elmas olabilir. Hemen oralara da bir bakalım. Bakmadan olmaz. Bir dakika. Ben suyu boşalttım. Abi tamam. Abi dur. Şöyle suyu boşalttım. Suyu buradan aldım buraya boşalttım. Buradan aldım buraya boşalttım. Buradan aldım buraya boşalttım. Allah, lav aldım yanlış. Buradan su alamıyoruz. O zaman nereden alacağız? İyi ki yanıma iki tane yedek almışım. Yanlış yapacağımı biliyorum. Bir dakika. Tamam. Tamam. Bak yine yanlış yapacağımı biliyordum. Bir tane daha yedeğim var. Ama tamam, okey. Alkışlar bana, alkışlar. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Lava girmeyebilir miyim? Aa! Lava gireceğim. Aa! Su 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 su. Uy, geçemem. Geçemem, imkansız. Gitme. Gitme. Lütfen gitme. Gitme, yapmak istemiyorum, gitme. İtme beni. Şuradan biraz su alabilir miyim? Alabiliyorum. Alabiliyorum, bir dakika. Aldım suyu. Oraya bırakacağım ya. Dur.
Dur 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 dur. Bir dakika. Alabildim sonunda. Lav var mı? Yok. Elmas var mı? Yok. Beş dakika bir dakika. Güzel de güzel bir çıktım da. Bunu nereden bulacağım? Oraya da biraz al. Elmas. Ay! Oha! Oy! Orada benim yemeğim yok. Ya! İyi ki yanıma şu yirmi altı havucu almış. Yoksa var ya bittik de. Bitmiştik yani. Ölmüştük. İyi ki almışız. Allah'ım benim. Benim hayatımı kurtardınız. Gel abi. Tamam neyse çıkırım. Bu arada gençler videonun başını söylemeyi unuttum. Kırmızı like atıp kanalıma Yeah. Bakın like atarsanız oyun bana dedi ki bunlar on bin like gelirse elmas olacak. Bakalım atacak mısınız? Aa, atmayanlarınız var ama üzüldünüz beni. Aşağı gidip bir like atın. Hadi. İki altınım oldu. Biraz altın bulsam iyi olur. Neyse demirler de önemli. Demir parçası yaparım. Sulu kovan var mı? Benim var abla. Varmış. Vururum. Dur. Şimdi. Lav gitti, ışık da gitti. Abi ışığımı attın. Bir dakika meşale. Şöyle gel. Ben göremiyorum hiçbir şey. Ha, tamam. Görebiliyorum. Canım acıksın biraz ya. Hadi. Burada elmas var mı acaba? Bilemeyiz burada. Burası kaçıncı kat mı? On birinci kat yani. Burada olma ihtimali biraz var. Ama yok. Arama yok. Taş kazmayla seni kırsam gelir mi? Bir dakika deneyeceğim. Gelmeyecek ama. Gelmiyor. Demirle kırsam geliyor ama. Kaç tane redstone'umuz var? Beş. Bir. Dört.
Uyduruk konseri. Heh. Ben bir yayını açayım be. Yürüm yürüm be. Hadi ne? Sıçram gitti. Bana ne? Gidersen git lavda yan mı koyayım? Akıllanırsın ancak yani. Bak yine suyu almam lazım. Yoksa çok sıkıntı olur. Tamam, gidelim yolumuza. Ama herhangi bir an öyle lav çıkabilir dediğim anda lav çıktı. Dur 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 dur. Meşaleyi koy. Suyu al. Suyu alıp bırakıyorum yanlışlıkla. Tamam. Arkadaşlar bazen kısabiliyor chat. Tabırka. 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 Tabırka.